Çok hastalandım ben. Ne yapacaksın bana? Venom.
Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. But can the size of Canada can't spray away the truth? 'Cause even if they don't admit it, everybody poops.
Çok hastayım. İyileştirecek misin?
Everybody
Acımayacak mı? Ne yapacaksın bana? Ben korkuyorum. Ya canım yanarsa?
Yanmaz.
Öksürün mü? Hadi karnımı dinle.
More than two.
<laughs>
Death and taxes and everybody poops. Some days it's easy, other days it's hard.
Aa, aa, bacaklarım ağrıyor.
But if your system's working, thank your lucky stars.
Aa.
Nobody talks about it, not a word is said. But if you're not pooping, then it means you're probably dead.
Hmm. Oh.
The destitute and homeless have to do it, it's true. But even all the wealthy people gotta make do.
Aa, canım yandı ama.
And if you live long enough, it's happening to you.
Tamam geçti.
Sooner or later, everybody poops.
O ne lan? Makas. Hayır, hayır. Ah, hayır. Aa. Tamam geçti. Acaba şimdi ne var? <laughs> Ay, ay, ay. Çılgın doktor. Dur vurma bana lütfen. <laughs> Ay kafama. Aa! <laughs> Neden bana vuruyorsun? Ben sana ne yaptım? Çılgın doktor. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Tamam çılgın doktor. İyileştir beni. Ama daha da ağrıyor kızım. Sana geldim dövdün. Alternatif tıp mı bu ya? Başka ne var? <laughs> Ateşim. Ateşim mi? Kaç derece? Bak bakalım. Kaç derece ateşin çıkmıştı?
3.
Başka o? 3, 5, 9. 3, 5 bir şeyler mi? Ne oldu? Ne oldu? Sevmedin mi onu? Çıkartalım mı onu? Tamam hadi çıkartalım. Kaldır ellerini. Heh. Aa, doktorluğu bıraktın mı?